BI-PHONE G S M Akademi'den herkese merhaba. Bugünün ve geleceğin mesleği olarak elektronikte sektörün ihtiyacı aslında eğitim. İş geliştirmek, ilerlemek istiyorsak ilme ihtiyacımız var. Biz bu açığı kapatmak için buradayız. BI-PHONE G S M Akademi olarak ülkemizde ve dünyada faaliyet gösteren cep telefon tamircilerin bu meslekte kendilerini geliştirmeleri için bu eğitime mutlaka katılmaları gerekiyor. G S M sektöründeki çalışanlarımızın bu mesleği daha profesyonel bir şekilde icra etmeleri için onlara temel elektronik, arıza tespiti, ölçüm cihazlarının doğru bir şekilde kullanımı, açık diyafram şema okuma ve şema takibi ile arızalı komponenti tespit etmeyi, bu konuda daha da derin detaylara inerek anakart çalışma mantığındaki haberleşme protokollerinin nasıl çalıştığı, hangi cihazlarla ölçüldüğü ve ölçerek öğretiyoruz. Eğitimlerimiz her ay yeni öğrenci katılımlarıyla devam ediyor. Eğitimimize katılan öğrencilerimiz anakart tamirlerini yüzde yüz firesiz olarak tamir edeceklerdir. BI-PHONE G S M Akademi olarak herkese saygılarımızı sunarız.